Arkadaşlar bugün sizlerle KNF ile 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 Games Player Games falan oynuyoruz. Gel buraya. Gel buraya. Çok ikonik anlarımız var. <laughs> İkonik anlar.
<laughs>
Mesela bir tane oyunda Fall Guys oyunu var ya. Oyunda neydi? Hani şey top geliyor, dikenli top. Oyun başlar başlamaz salisesinde benim üstüme geldi top, kaybettim. Salisesinde neydi, birbirlerimize vurduk tankı mesela. Artık KNF nasıl kazandıysa kazandı. Ben bu arada kırmızıyım arkadaşlar.
Ben de maviyim.
Soran olmadı.
Arkada Ali Cabbar çalıyor.
<laughs> Arkadaki Ali Cabbar'ın alakası ise.
<laughs>
Senin iki katın fazla puana sahibim. Ya arkadaşlar bunda ben kaybettim.
Sabahleyin kaybettim.
Evet.
Hayır.
Zor.
O ama senin düştü. Ben azından daha avantajlıyım.
Yes.
Aa.
La bu ne la?
Yes. <laughs> Senin çıkamadın ki Sidar.
Lan bu ne?
Hayır. Hayır.
<laughs> Evet ben daha öndeyim şu an.
Ya abi hepsi düştü.
<laughs> Yes.
Bu ne? Oo yeter.
Yes.
Abi yeter ya.
Hayır hayır evet.
Oo yeter ya.
Hepsi daha üstte.
Fenerliler istifa diye yürüyüşe geçmişler bugün.
Evet.
7 puanla kazandın.
<laughs>
Neyse. Sessiz ol. Neyse en baştan en baştan.
Şimdi arkadaşlar en ikonik oyunlarımızı açıyoruz. Çünkü çok eğlenceli olacak. 5 tane en ikonik oyunumuz bu.
Şu bir şu var.
Bu. Bu var. Başka dur. Şey var.
Şu var, şu var.
Hayır dur. İkonik şeyler yaşadığımız. Dur.
Şu da var.
Hayır dur. Şu var. Şu çok ikonik.
Şu da çok ikonik.
Evet.
Tamam.
Doldurma şeyle.
Arkadaşlar bunlar çok ikonikti.
Onu ben bunun başlama şeyi falan değiş. Helvalar. Zeytinyağlı yaprak sarma. Şimdi seni öldüreceğim.
Aynen.
Aa!
Ya hayır ya. Salisesiyle yine ikonik anlar.
<laughs> Salisesiyle yeni bir ikonik an daha oluşturduk kendi aramızda.
Abi hayır.
Bu çok ikonik. Bu inanılmaz ikonik arkadaşlar.
Çok yavaş. Yavaş bir şekilde söylüyorum çünkü çok yavaş. Orta var, sonra hızlı var. Biz sabah bunda aga ben hareket etmiyorum. Ben
Aa! He tamam. Değişen sandım. Tamam. Özür dilerim.
Oğlum niye değiştirdim bro?
Aa, hangisiydi ya? Ya ama hile var. Gıcık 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 gıcık.
<laughs> Hile yapıyor. Ekrana vuruyor. Vurmayayım diye ekranı kapattı çocuk. <laughs> Hile yapıyor lan.
Hangisi acaba?
Oğlum hile yapıyor lan bu.
Sallayacağım, doğru çıkacak inşallah.
<laughs> Oğlum doğru çıkarsa bu arada. Yes! Yes! GG!
Olsun, sonuncuyu doğru bilirsem, sen yanlış yaparsan. Vallahi basit arkadaşlar. Buluyorum. Şu vallahi. İnşallah yanlıştır seninki.
Basayım mı?
Hayır, <laughs> inşallah seninki yanlıştır. Basamazsın.
<laughs>
<laughs> İkimizinki de yanlış.
Senin alakası yok bu arada.
Oğlum ay, ama seninki de alakası yok o zaman.
Hayır oğlum lan, benimkisi dibi.
Kanka tam dibi olsa bana ne?
İkisinin arasına koymuşum. Babanın çok iyi.
Aa, vur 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 vur. Aa, vur vur.
<laughs> İkonik anlar iki.
<laughs>
Ya oğlum ya, mermi yok. Bakın benim mermilerime. Oyun benim mermilerimi yedi.
Yedi.
Hile. Geri getir.
Nasıl yedi?
Bak bu çok ikonik. Al sana.
Al sana o zaman. <laughs> Al sana o zaman ya.
Al sana. İkonik bir oyun bu da. Birbirlerimizi suya itmeye çalışıyoruz. Sumo oyunu ama daha eğlencelisi.
Kaçıncı rounda Ya abi hayır ya, net kazandın.
O çok ikonik. Biz bir seferliğine saniyesinin de salisesi aynı zaman durdurmuşum.
Ya.
Bombardiro krokodilo.
Niye böyle? Neyse bir daha.
Hatta şu penguen oyununu yine oynamak istiyorum. O inanılmaz inanılmaz ikonik.
Tamam.
Bir de şu futbol oyunu var.
Şu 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 şu.
Tamam. Hayır, onu oynadık.
Ha öyle değil.
Penguen inanılmaz eğlenceli aga.
Ama hep sen kazanıyorsun valla. O zaman al sana.
Al sana.
Al sana. Hayır ilk sen düştün ya. Hayır ya.
Aga bak şöyle basınca.
O zaman al sana.
Al sana.
Abi.
Ya oğlum ya. Sen ne yapıyorsun?
O zaman al sana. <laughs> Hayır ya.
İnce Saz'ı biliyor musun?
Vuramadı. Aga birinin birini düşürmesini istiyorum.
İnce Saz.
Herkes kendisi düşüyor.
Hayır, grubun adı.
Bence birbirimizi itmeyelim bak.
Al sana.
<laughs>
<laughs> İnanılmaz ikonik bir anda. Neden bu kadar acele işe şeytan karışır?
Al sana derken dışarı atıldı. <laughs>
<laughs> Ya oğlum bu oyun... Aga benim penguenimde bir şey mi var?
Al sana. <laughs> Al sana yap bir. <laughs>
Al sana.
Şey var ya, dizilerde kullanıldı.
Ya aga kendin düşme lütfen.
Mesela şey, hani çok aşığın var diyorlar falan.
Kimse kendisi düşmesin.
İnce Saz'ın.
Al sana.
<laughs> Kafa attım çocuğa. <laughs> Dur şimdi.
Şu an saat kaç bu arada? Maça ne kadar var?
Abi saat. Aga şu futbol oyunu da çok ikonik. Sabir Baba, Sabir Baba. Ronaldo.
Sabradadovo mu?
İkimiz de Ronaldo'cuyuz arkadaşlar. Ronaldo yazanların neydi yorumlarını kalp atmaya çalışacağım. O sırada yorumlarda hiç Ronaldo yoktur.
O sırada yorumlarda Messi yazıyordur.
<laughs>
<laughs>
Kadının sesini
Harry
Kendi kalesine attı.
dinleyin.
Maguire, Samet Akaydın.
Çok hoş bir sesi var.
Aboş baboş.
Havuç mavuç. <laughs>
Gol! Sü! Al sana. <laughs> Pompi. Pompi.
Yıkılıyor.
<laughs> Topa vurabilen.
Hayır. Kaleci. Son anda Livakovic.
Ben bunlar balonları kazandım.
Vallahi ben bununla balondur kazanıyorum.
Ya oğlum ya oradan çevirme ihtimalim yoktu bu arada.
Hayır, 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 hayır. Kaybettim.
Çarptırtma.
Ne?
Çarptırtma taktiği. Çoğu maçta işe yarıyor. Yes!
Hayır ya. Kazandın. 4 olan kazanıyor. Ne? Platin saçlı kız.
Gol! <laughs> Gol!
6-2 ile alaka.
6-2.
Platin saçlı.
<laughs> GG.
<laughs> Kaleme koy.
<laughs> Kaleci.
8-2 ile alaka.
Sen İnce Saz'ı seversin. Şarkılarını dinlesen.
Oy, çıkardı şükür ya.
Başarılı buldum.
Ben de sana atlıyorum.
Albümlerin hepsi güzel.
<laughs> Ya
Çok başarılı.
10'a
10'a 2 oha.
Ha, iyi bir grup.
Gol!
Kaliteli oldu belli.
Gol! Kendi kaleme atacağım. <laughs> O da 3.
Oo. Bu.
Evet. Sumo yürüyüşü. Bunda da çok ikonik anlarımız var. İkonik.
Sumo bakayım.
Ya kaçtım.
Yo. Yo. Ne oluyor?
Al sana. Al al.
Kaçalım, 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 kaçalım. Kaç, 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 kaç. Kaç oğlum. Kaç, kaç, kaç.
Hop hop.
Kaç.
GG.
Hayır, az daha çıkıyordum.
Hayır ya. Gel buraya.
Oy, kaçışa bak. Grrr. Grrr. <laughs> Abi hayır, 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 hayır. Hayır, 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 hayır.
<laughs> Hayır. Sonunda ittim. Al sana. Senin ölmüş halini iterken öldüm.
Arkadaşlar video bu kadar olsun mu?
Hayır bu da son bu. Arkadaşlar bu çok ikonik bir oyunumuz.
Bana gelsin. Ya.
Oğlum bu ne? Oğlum bu ne?
Çok yakın değil mi Eylem Aktaş'ın sesine kadının sesi? Bana mı öyle geliyor?
Evet. Evet.
Abi hayır ya.
Çok benziyorlar değil mi?
Bana gel, bana, bana.
Top kazanma taktikleri.
Bu ne ya?
Şey dinler misin?
Arkadaşlar.
Ezginin Günlüğü.
<laughs>
Arkadaşlar zaman yiyor, görüyorsunuz.
Ezginin Günlüğü dinler misin?
Evet arkadaşlar. 1-0 ya tamam oynuyorum.
Ama Ezgi'nin günlüğünde farklı solist var sanırım.
<laughs>
Oha. Bana gelsin artık, yeter.
Ezginin Günlüğü grubunun bir erkek bir kadın solisti var galiba.
Abi yeter.
Evet. İki solist.
Açalım Ezgi. Yazdım bir şarkı.
Hoppa.
O boş baboş.
Sigaramın dumanına sarsam.
Abi tam ortaya geliyor benim şansım.
Annemin şarkısı.
Hangisi?
Ne?
Abi tam ortaya geliyor.
Dudağın salınca.
Ya benim onu çevirmem imkansız, tam ortaya.
1980. Annemin en sevdiği şarkı.
Hile var.
Çok güzel o da.
En başta, en başta.
Tamam en baştan bir tane daha.
Ay şu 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 şu.
Teyzemle annemin şarkısı.
Ne?
Şu şu bak, şu şu.
1980.
Babam. Ha boş.
15.
Aynı anda basmaya çalışalım.
Tamam. Hayır. Ya kanka.
Ya olmadı ya. <laughs> Aynı anda basmaya çalıştım.
Oğlum hayır, aynı anda basmaya çalışmayalım.
<laughs>
İstediğim gibi yaparım. 9.30 tamam.
Saymaya başlıyoruz.
Oha. İkisi de çok yakın.
Çok orijinal şarkıları var ya.
13.
17.
13, 12.
Ha, Ezginin Günlüğü.
Aa benim. Hayır benim.
Oğlum ne alaka?
Sevdiğim gruplardan.
17 17. 17
Ha.
Ha, bir de son gerçi yeni değil artık eskidiler.
yazıyor sende.
Pinhani'yi çok severim.
Evet. Pinhani'nin son böyle türkü denemeleri olmuş.
Evet oldu, çok güzel söylüyor türküleri.
Çok güzel türkü söylüyorlar.
Çok güzel söylüyor.
Çok güzel söylüyorlar. Sen söyledin mi abla?
Yes.
Ya bu adam.
Metin çok sever Pinhani'yi. Ne zaman geçen kış gittim
16.
Hadi aynı anda.
konserlerine.
Hayır.
Konserlerinde de Türk konserinde söyledi.
Aynı anda tam 16'da basmaya çalışalım.
Ha. Çok iyi.
Muazzam da.
Çok iyi söylüyor.
Gerçi ben hiçbir şey göremedim. Metin gitti en arkaya oturdu. <laughs> Kendi görüyor ya. <laughs> Adamların kafalarını gördüm sadece.
Ha. Mumol.
Ben sadece sesi dinledim konser boyunca.
Olsun yani.
O da güzel.
Yes. Sen çok geç basmışsın. 17.40 ne? 16'da basacağız.
Aga aynı anda basmaya çalışalım.
Hayır, hayır. Oha.
Ya çok yaklaştı. Hadi yine aynı anda. Ben 3 deyince.
Ben Pinhani'nin solistinin evli olduğunu, çocuğunun olduğunu falan bilmiyordum.
1, 2, domates.
Konserde anlat. Ay sabah dedi kızı baleye götürdüm.
Ya.
Şimdi geldim burada şarkı söylüyorum.
Cici.
Kafam karıştı bir anda falan diye böyle konuştu.
Cici.
Aa dedim benim kızı mı varmış, evli miymiş?
Tamam. Ama hadi.
Adamın özel hayatı hakkında hiçbir bilgim yok ki hani gündemde değil ya o konuyla.
1, 2, 3.
Ne kadar güzel karısı çok güzel şey kimse bilmiyor, kızını kimse bilmiyor, hiç medya bilmiyor, basın bilmiyor.
Bassana. 1, 2, 3. Bassana. 1.
Ya siktir.
Kavak şeyini Pinhani ben Kavak
Ya hayır, ben yapacağım ama.
Oğlum tamam, bu sayılmaz.
Yelleri Efe
Ya hayır.
Oğlum aynı anda basalım.
Hayır, aynı anda basmayalım.
Efe'ydi değil mi o?
Hayır aga basalım bir seferlik.
Ya o söylüyor zannettim şarkıları.
1, 2, 3.
Ama daha çok size denk gelmişti o dizi. Ben çok hatırlamıyorum ama.
Benim gençliğime denk geldi.
Benim lise yılları.
Benim
<laughs>
GG.
zamanıma denk geldi o dizi.
Ne?
Ha.
Lan dur, sende de 13.
Yıldızı vardı.
Yok sende 73 yazıyor galiba.
Hiç kaçırmadan izliyordum ben o diziyi.
Deniz Yıldızı'nı mı?
11.23 yazıyor bende.
Yok bak bu 73, bu 17.
Ya işte o Efe'nin o dizinin adı neydi?
Ha, Kavak Yelleri.
Kavak Yelleri onu.
Aga aynı anda basalım.
8. Hayır, 8'de basacağız. Hayır.
Tam 8'de.
Deniz Yıldızı'nı sen mi izledin abla? Zamansızlık var ya gönülden yok. Öyle bir şey vardı. <laughs> Değil mi?
Ya hayır. Saliseyle sen kazanıyorsun ama.
Ya o zaman öyle her şeye istediğin kadar kolay
Hadi aynı anda basmaya çalışalım.
Ben basacağım.
ulaşamıyorsun ki. Televizyondan izlemek zorundasın.
Tamam sen bas.
Tabii canım Kavak Yelleri televizyona yani. Cuma günleri mi ne yayınlanıyordu?
1.50.
Bekliyorduk yani.
İkimiz de 1.50.
Oo, evet.
Yarın telefonda izleyeyim diye bir şey yok.
Çok iyi.
Cuma günleri ne güzelmiş o zaman. Kavak Yelleri üstüne Beyaz Şov'a.
Hadi bunu oynayak. Dur.
Aa, beyaz
Ha evet.
Bu çok ikonik. Bu inanılmaz ikonik.
<laughs>
Ahmet şey olmuştu bunda.
Ertesi gün okul yok, bir şey yok.
Ayı.
<laughs>
İstediğin kadar otur, sabah geç kalk.
Evet Ahmet ayı
Hatırladın mı?
Cuma günleri güzelmiş o zaman.
olmuştu. Ayı kadar olmuştu.
Abi bu ne? Sen vuruyorsun, ben kurtarıyorum. Ya abi ay hile var.
Gol!
En sevdiğim şey abimle Sünger Bob izlemekti.
Zor!
Ha.
Gol!
Cumartesi ve pazar sabahları Sünger Bob
Aynen gol.
Gol!
oluyordu.
Ve
Hangi kanal veriyordu?
<laughs> Hayır hayır hayır.
Şu
Ya.
<laughs>
CNBC mi?
CNBC'ye veriyordu.
CNBC.
Tut.
3.
Bağırıyordum abi. Abi koş Sünger Bob başladı diye.
Evet. Evet. <laughs> Emeghara.
Bana FETÖ'cülerin kanalı denk geldi, Yumurcak TV. Bizim jenerasyon FETÖ'cülerin kanalıyla büyüdü.
Çok iyi. Çok iyi.
Ya biz de CNBC falan onlarla.
Çok iyi. Çok iyi.
CNBC dizileri, How I Met Your Mother, favori dizimde.
Dur.
Oo.
Ya bak görüyor musun? Doğduğun ev kaderindir.
Biz de Samanyolu'yu izlerdik.
Oğlum fake. Oğlum ne oldu? Oğlum oyun kastı, gördün mü?
Kasmadı bende.
O diziyi biz herhalde ailecek
Ya.
Evet arkadaşlar.
Ne?
babam şeylerle falan iki tur falan izlemişizdir.
Ne ara 3 oldu?
Yani izliyorduk, sonra tekrar olur, tekrarını da izliyorduk.
Trick shot.
How I Met Your Mother mı?
Evet.
Trick shot.
Ya ilk yayınlandığında izliyordunuz.
Sadece trick shot'la
İzliyorduk,
Vay be.
kazanmaya çalışıyorum.
sonra tekrar oluyordu, tekrarını bir daha izliyorduk. Çok seviyorduk çünkü.
Sınıf Thunder mesela değil mi? <laughs>
Aa, hastasıydık, yarılıyordum o adama.
GG. GG. Bak. Aga bakın.
Bak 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 bak.
Bu da çok inanılmaz iyi. Bu da çok.
Biz ilişkileri How I Met Your Mother'dan <laughs> öğrendik.
Aha bu da çok ikonik.
Bir daha
Hatta ben
Nasıl olmaması gerektiğini.
da bir tane daha var.
Evet, nasıl
İkonik.
<laughs>
olmaması gerektiğini, erkeklerin nasıl olduğunu o diziden öğrendik.
Ya Türkçe uyarlaması niye yok o dizinin? Ananızla nasıl tanıştım falan. <laughs> Değil mi? Güzel olur.
Evet.
Şeyle aramızda Barney dedi ki arkadaşım bak Barney öyle demişti, yapma bana.
girmez. Bende.
<laughs> Kızım izliyorsunuz ama böyle <laughs> bunlar.
Atamadı. Atamadı. Lan.
Ama Samanyolu dizileri çok enteresan.
Hile.
Ya neler izlemişiz biz ya.
Hile falan yok.
Oğlum ya trick shot atacağım sana be.
Nelere maruz kalmışız biz ya.
Beşinci boyut. Ya bir tane dizi vardı.
Atamaz.
Dizinin adı Hakkını Helal Etti, değil mi?
Yes.
Hakkını helal et.
Evet, ben tövbe ettim günahlarımdan.
<laughs> Ama böyle bir dizi vardı.
Gerçekten.
Günahkar, günahkar bir adamın
Tabii ki izliyorduk hiç kaçırmadan.
Gerçekten. Bizde Samanyolu TV diye bir şey yoktu.
her bölüm
Bak adamın biri çok günahkarmış. Ondan sonra tövbe ediyor ama kırdığı her kalpten helallik istemek zorunda.
her bölüm
Her bölüm birinden helallik istiyor.
<laughs> ben hatırlıyorum. Jenerik müziği de hakkını helal et, değil mi?
Bomba mini go.
Hakkını helal.
Her bölümün sonunda bir helalleşme yaşanıyordu.
Bunu atamaz.
Çok fena ya.
Sonra şey vardı, bu teröristlerin dizisi.
Ya benim vizyonum yine iyi bile yani bütün bunlara rağmen.
Ah,
Gir.
Neydi o
vuramadı.
Gir.
teröristlerin dizisi?
Gir.
İlerletelim onu.
Gir. Gir.
Kola.
Gir.
Evet, terörist.
Babam da şeyleri izlerdi o dönem. Ege dizileri çıkmıştı.
Yeşil Deniz.
Bilmiyorum, Ege dizileri çıkmıştı.
Ya abi.
Bütün Ege dizilerini izliyorduk biz.
Abi.
Yeşil Deniz yeni.
Aşağı.
Suriye'nin Güğümleri.
Bilmiyorum ha, galiba olabilir.
Video
Ege dizileri,
Zülfü Livaneli.
20 dakika sürdü şu an.
Ege'de çekilen bütün dizileri, bütün filmleri izliyorduk.
20 dakika oldu bizim kayıtta.
Evet. Ama bak bu ikonik oyunumuzu da yapalım.
Hatırlamıyorum ama.
Tamam da 10 yıldan önce be.
Sana beleş.
Evet, 10 yıl,
Sana beleş verdim.
Üniversitede 10
çok
Ya ilk
yıldan fazla oldu.
Ya abi yine
15 yıl
Ege dizisi tarihi
kaçırdım.
falan oldu babam.
çok eski. İlk Ege dizileri neydi ki?
Bana ne verdin?
Hatırlamıyorum vallahi. Ege dizileri vardı o zamanlar, onları izliyordu babam da.
Trick shot deneyeceğim.
Atamazsın.
Hmm.
Yes.
Hayır yani biraz bir tane aklı selim insan çıkıp da
Hayır! Hayır!
Bunun ikisi de giriyormuş.
muhafazakarlıkla bu dizilerin ne alakası var?
İçine girmesi çok zor.
Bunlar psikolojik baskı. Niye düşünmedi?
Allah FETÖ'nün kanalı Allah aşkına ne bekliyor
Kolaysa trick shot'tan at.
Nasıl izleniyordu onlar ya?
ya?
Oha.
Saçmalıktı yani.
Zor.
Kötünün kanalı yani. <laughs> İnsan
Hiçbir fikrim yok o dizilerle ilgili.
Abi hayır, atarsın, şuraya vursan atarsın.
Ben ağlaya ağlaya şey yaptırmıştım lisedeyken. Çünkü babam maç izliyor, şey yapıyor.
Trick shot adam adam.
Kumanda babam da zaten haber programları kaçmaz. O dönemde bütün siyaset meydanları artık Allah ne verdiyse, hangi kanalda ne kadar siyasi program varsa ya da futbol maç programları vesaire babam hep onları izlerdi.
Hayır.
Kumandanın hakimi de doğal olarak babaydı bizde.
Bedava. Sana bedava win verdim.
Haberler falan hiç ben çok sıkılıyordum. En sonunda ağlaya ağlaya şey odama televizyon aldırmıştım.
Ne?
Ve odamda televizyon olması inanılmaz lüks bir şey. Arkadaşlarımın arasında böyle Seda'nın televizyonu var.
Aga. Bunu da oynayalım.
Çok üst düzey bir şey.
Abi yeter.
Neyle kıyaslanır?
Abi çok kolay bu. Niye onu açtın?
Dur.
Ya çok lüks bir şeydi benim odamda televizyon olması.
En sevdiğim.
Yani tüplü televizyon, küçük tüplü bir televizyon ama benim için muazzam bir şey. Çünkü istediğimi izleyebiliyorum.
Hayır, bu da değildi. Dur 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 dur.
Bütün CNBC dizilerini rahat rahat izliyordum.
Aa bak, bunda ben inanılmaz iyiyim.
Artık kimse televizyon izlemiyor herhalde. Herkes dizileri telefondan izliyor. Bilgisayardan izliyor. Ha, tabii eski kuşak hala televizyon izliyor ama.
Hadi.
Annem kaçırmaz ya sabah kuşaklarını.
Ya onlar televizyon ama siz muhtemelen
Yes.
Tekte attım aga.
telefondan veya bir şey izleyecekseniz o da arka planda falan hani ben.
Bu oyun da çok ikonik aslında.
Ne var şimdi bir tane, ay adını unuttum, bir tane kadın.
<laughs>
Sabah programı var, onu hiç kaçırmaz. Çağla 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 hiç kaçırmaz annem. Çağla Şikel miydi neydi, onu hiç kaçırmaz. Her sabah onu izler.
Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlara Ronaldo atan herkese kalp atmaya çalışacağım.
Bilmiyorum.
Bay bay.
Hiçbir fikrim yok ama annem kaçırmaz.